Cenazemizi gömdükten sonra şubeye ineceğiz keskin adam olarak. Hepimizi de asker alsınlar diye bas bas bağıracağız.
Ordumuzun Kuzey Irak'a girmesini arzu ediyorum. Ve görev verilirse ben emekli astsubayım. Görev verilirse koşa koşa da giderim.
Vatanımız için her şeyi yapmaya hazırız. Tabii ki ilk önce soğukkanlılığımı koruyacağız. Benim bu ülke için yapacağım, şimdi yapacağım en iyi şey derslerime daha iyi çalışmak. Allah izin verdiği sürece çalışacağım.
Şu anda acımız büyük. Herkes suskun bir halde. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Düşüncelerimiz bir an evvel bu meselenin bitmesi. Önemli olan bir an evvel. Çok temiz bir çocuktu. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
Kırıkkale'miz bir şehit daha verdi. Söyleyecek bir şey yok yani. Kahrolsun PKK.
Ne mi düşünüyoruz? İsrail iki asker için bütün Lübnan'ı ortadan ayırt etti. Türkiye günlük 16 askeri gidiyor. Hiçbir şeycik yapamıyor. Bunu meclis çözecek. Başka hiç kimse değil.